Akşam oluyor yine. En güzel bu şehre yakışıyor. İstanbul'a karanlık çöküyor. Akşam bile seviniyor geldiğine. Beşiktaş'tayım. Üsküdar'a nazır. Bir bardak çay, bir sigara. Üflüyorum uzaklara. Üşüyorum ve irkiliyorum. Vapurum yanaştı şimdi iskeleye. Martılar bir pervane vapurların üzerinde. Bir çığlık ki ağızlarında, şarkı mı desem, feryat mı? Bir teyze elinde akşam simitleri martılara ziyafet çekiyor. Anlıyorum, bu feryat ekmek için, bir parça akşam simidine. Vapur acı düdüğüyle sallanarak kalkıyor. Geriye bakıyorum, iskeleye ve geçmişime. Kalanlar var geride, geçmişte. Ve Üsküdar'a gidiyoruz, istikbalimize. Üsküdar görünüyor karşıdan, tam bir cümbüş. Işıklar, akşam ve İstanbul. Raks ediyorlar bir rakkas gibi, ışıltıları denizin içinde. Tam ortasındayız şimdi boğazın, belki de yaşamın. İlerliyor vapurumuz sarsıla sarsıla. Geçiyor zaman, bizi sarsa sarsa. Bir satıcı sesiyle kafamı kaldırıyorum. Abiler, ablalar, bu elimde görmüş olduğunuz klasik cümleye başlıyor. Başımı çeviriyorum tekrar maviliklere. Düşünüyorum da sen ne güzelsin. Denizin, vapurun, martıların, akşamın. Senden vazgeçebilir miyim? Seni sevmek suçsa de haydi. Suçluyum demir parmaklıklarında aşkının. İstanbul. İstanbul.